Evet, bugünkü dersimiz OBEB OKEK. Örneklerle, testlerle bunu anlatacağız. Haydi başlayalım. Ortak katların en küçüğü OKEK. Bir kuralımız var. Verilen sayılar asal çarpanlarına ayrılır. Ortak çarpanların en büyük üslüleriyle ortak olmayan çarpanlar alınır ve çarpılır. Veya hepsinin bir arada ortak çarpanları bulunur ve çarpılır. Elde edilen sayı o sayıların ortak katlarının en küçüğü, OKEK'i olur. Bu sayıların elde edilen sayıdan büyük katları mevcut fakat daha küçük katları yoktur. Örnek otuz altı ve yüz yirmi sayılarının OKEK'i nedir? Çözüm. otuz altı ve yüz yirmiyi ayrı ayrı asal çarpanlarına ayıralım. Bunu yapmak için otuz altının önüne bir çizgi çekiyoruz ve karşı tarafa en küçük asal sayıyı deneyerek başlıyoruz. otuz altı ikiye bölünür. on sekiz ikiye bölünür. dokuz. Ancak dokuz ikiye bölünmez. üçe bölünür. üç. üç üçe bölünür. bir. yüz yirmiyi de bu şekilde aldıktan sonra şimdi bakalım. otuz altının çarpanlarından üç çarpanı büyük üslü. yüz yirmi çarpanlarından iki çarpanı büyük üslü ve bir çarpanı ortak değildir. O halde OKEK de bu çarpanların ortak üslülerinden en büyüğünü bir de ortak olmayanları alacağız. Bu durumda ikinin üçüncü kuvveti, üçün karesi ve ortak olmayan beşin çarpımından meydana gelir. Şimdi aynı sayıları tek tabloda yapalım. otuz altı, biraz ilerleyince oraya yüz yirmi yazarız ve yine çizgi çekeriz. Aynı doğrultuda olur ve karşıya en küçük asal çarpanı yazarız. Nedir? Seçeceğimiz önce ikidir. otuz altı ikiye bölünür on sekiz. yüz yirmi ikiye bölünür altmış. Devam ediyoruz. ikiye bölünen var hala. ikiye bölüyoruz. on sekiz dokuz olur. altmış otuz olur. Yine ikiye bölünen var. Devam edeceğiz. Yazdık. dokuz dokuz olarak aşağı iner. ikiye bölünmez. otuz on beş olur. Ha, bu sefer iki yok artık e, çarpanlarından. O halde üçü deneyeceğiz. dokuz üçe bölünür üç, on beş üçe bölünür beş.
Bir daha üç, üçe bölünür bir, beş, üçe bölünmez, aşağı ineriz. beş, beşe bölünür bir. Bu durumda çarpanlar alınarak OKEK yazılır. Yani hangisi fazla üslü, hangisi az üslü, hangisi ortak, hangisi ortak değil bakmadan ortak e, çarpan e, çizgisine aldığımız zaman biz onun ne yapıyoruz? Tüm çarpanlarını yazıyoruz. ikinin üçüncü kuvveti, üçün karesi ve çarpı beş bulunur. Ve burada da hiç yanılma olmaz. Bu yolu seçmenin e, akılcı olacağına inanıyorum. Uyarı: en küçük asal sayı ile başlanır. Onunla tam bölünen sayı kalmayınca ardışık asal sayıya geçilir. Yeni bir örnek. dört, yedi, sekiz sayılarının her birine bölününce üç kalanını veren en küçük doğal sayı nedir? A kırk sekiz, B elli iki, C elli dokuz, D altmış yedi, E seksen bir. Şimdi çözüyoruz. İstenilen sayı dört, yedi, sekiz sayılarının okekinden üç fazla olan sayıdır. O halde biz bir okek alacağız. dört, yedi, sekizin okekini alıyoruz. yedi çarpı iki üzeri üç. Bunu düzenleyelim. yedi kere sekiz elli altı yapar. E, üç fazlası istendiğine göre elli altı artı üç eşittir elli dokuz bulunur. Yanıt C'dir. Yeni bir örnek. Can bilyelerini dörder, beşer, altışar saydığında daima iki bilye artıyor. on birer saydığında bilye artmıyor. Can'ın kaç bilyesi vardır? altmış iki, yüz yirmi iki, iki yüz kırk iki, üç yüz iki, dört yüz seksen iki. Çözüm. dört, beş, altı sayılarının okekinden veya okekinin katlarından iki fazla olan sayıda bilyesi söz konusudur. Hangi katı on bir ile tam bölünürse o kadar bilyesi vardır. Şimdi bunu biz okekini alacağız. Önce bir okekini alalım. Okeki altmış bulunur. Şimdi altmışa iki ekleyeceğiz. altmış artı iki eşittir altmış iki. altmış iki on bir ile tam bölünür mü? Bölünmez. O halde katı değildir. altmış çarpı ikiyi bu sefer alacağız. yüz yirmi. Bir başka katı olan sayı. Yani OKEK'i altmıştır. yüz yirmi OKEK'inin iki katı olunca e, o sayıların da bir e, en küçük olmayan katı olmuş oluyor. Biz bu o, o E, iki katı olan sayıya yine iki daha ekliyoruz. yüz yirmi iki. yüz yirmi iki on bir ile tam bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. O zaman ne yapıyoruz? yüz yirmi olan e, OKEK'i, o yani OKEK'in katı işe yaramadı. Şimdi yüz yirmi iki ile çarpacağız. iki yüz kırk. Bir başka katı olan sayıdır bu. iki yüz kırk artı iki, iki yüz kırk iki. on bir ile tam bölünür mü diye bakacağız. Bakıyoruz. on bir ile tam bölünüyor. O halde bilye sayısı iki yüz kırk ikidir. Ortak bölenlerin en büyüğü. OBEB. Kural. Verilen sayılar birlikte asal çarpanlarına ayrılır. Aynı anda hepsine birden bölünen asal çarpanlar seçilir ve çarpılır. Elde edilen sayı, verilen sayıların ortak bölenlerinin en büyüğü OBEB'i olur. Ayrı ayrı asal çarpanları alınırsa ortak üssü en az tekrarlananlar seçilir ve çarpılır. Şimdi bir örnek yapalım. otuz altı ile elli dördü ayrı ayrı asal çarpanlarına ayıralım. otuz altının asal çarpanları iki üzeri iki, üç üzeri iki. elli dördünki ise iki çarpı üç üzeri üç. En az tekrarlananlar ise OBEB iki çarpı üçün karesi olmuş olur. Bu da dokuz, iki, on sekiz yapar. Ee, birlikte alırsak, birlikte alırsak, bakıyorsunuz şekilde hepsini kırmızı e, dikdörtgen içine almışız. otuz altı, elli dört ikiye bölündü. dokuz ile yirmi yedi üçe bölündü. üç ile dokuz üçe bölündü. O halde bunun ortakları bunlardır. Yani en küçükleri seçilenler bunlardır. O halde OBEB bu sefer iki çarpı üçün karesi olmuş olur. Örnek. Eni altı virgül otuz metre, boyu on bir virgül kırk metre olan bir salon kare şeklindeki fayanslar ile döşenecektir. Fayanslar mümkün olan en geniş alanda olması isteniyor. Bu durumda fayansların bir kenar uzunluğu en büyük kaç metre olmalıdır? A sıfır nokta üç, B sıfır nokta beş, C sıfır nokta dokuz, D bir, E bir onda sekiz.
Çözüm. Böylesi sorularda şöyle düşünmeliyiz. Kapalı bir alan var. Bu alan parçalara ayrılmak isteniyor. O halde belirli alanın dışına taşırmadan nasıl bölümleme yapılabilir? Bu iş ancak OBEB ile yapabileceğimiz aklımıza gelmelidir. Şimdi tabloda biz e, bu altı yüz otuz, bin yüz kırk dedik ama bunları ne yaptık? Önce santimetreye çevirdik, virgülden kurtardık. Şimdi kırmızı e, dikdörtgenlerle gösterdiklerimiz bunun OBEB'ini verenlerdir. Yani aynı anda ikiye bölünmüş, aynı anda üçe bölünmüş, aynı anda beşe bölünmüş. Diğerlerini almıyoruz zaten. OBEB iki çarpı üç çarpı beş eşit otuz santimetre. otuz santimetreyi tekrar metreye çevirirsek sıfır virgül üç metre bulunur. Yanıt A'dır. Örnek. Boyutları on sekiz metre, yirmi dört metre ve otuz altı metre olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir depoya en büyük hacimde ve küp biçiminde en çok kaç tane sandık yerleştirilebilir? A yirmi dört, B otuz altı, C kırk sekiz, D yetmiş iki, E doksan. Çözüm. Sınırları belli bir alan maksimum olarak kullanılmak isteniyor. O halde OBEB aranacak. Tabloda kırmızı dikdörtgenler arasında alınanlar aynı anda bölenlerdir. iki ve üç. O halde bu iki çarpı üç bizim düşündüğümüz veya düşünmemizi istedikleri küpün bir kenar boyutudur. Yani altı santimetredir veya altı metredir bir küpün kenar boyutu olmalıdır diyorlar yani. Şimdi bu durumda ne kadar sandık olmasını öğrenebilmemiz için prizmanın hacmini küpün hacmine böleceğiz. Şimdi prizmanın hacmi on sekiz çarpı yirmi dört çarpı otuz altı zaten verilmiş. Bizim bulduğumuz küpün bir kenarı altı ise altının küpü yani altı çarpı altı çarpı altı eşittir yetmiş iki yapar. Demek ki buraya sığacak sandık sayısı yetmiş ikidir. Yanıt D'dir. Evet, test bir diye bir örnek daha yazıyoruz. İki sayının OKEK'i yüz seksen, OBEB'i altmıştır. Bu sayılardan biri yüz yirmi ise diğeri kaçtır? A seksen, B seksen altı, C doksan, D doksan altı, E doksan sekiz.
Çözüm. Sayıların çarpımı OBEB ve OKEK çarpımına eşit olduğundan sayı A olsun. yüz seksen çarpı altmış eşit yüz yirmi çarpı A olur. Buradan A doksan bulunur. Yanıt C'dir. Test iki. Eni otuz altı metre, boyu altmış dört metre olan bir bahçenin etrafına eşit aralıklarla en az kaç fidan dikilebilir? A kırk dört, B kırk altı, C kırk sekiz, D elli, E elli iki. Çözüm iki. Boyutlar eşit aralıklara bölündüğünden OBEB'i alınması gerekir. Tabloda görüldüğü gibi otuz altı, altmış dört ikiye aynı anda bölünüyor. on sekiz, otuz iki ikiye aynı anda bölünüyor. Ondan sonra dokuz, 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 üç gidiyor. Burası da çift sayılardan olduğu için daha başka ortak bölenleri yok. O halde OBEB'i dörttür. Şimdi burada ağaçları çizmiş ol-, bir bahçe çiziyoruz. Ağaçları bunun üzerine yerleştireceğiz. Tabii köşelere gelecek olan ağaçlar diğer, diğerinin bir tanesini eksiye düşürecektir. Yani bu durumda mesela bir taraftan dokuz taneden ikiyi çıkarsak yedi ağaç koyacağız. Diğerinde on altı tane aynen yazacağız. Bir, eğer uzun tarafı hiç e, eksiltmeden yaparsak on altı ağaç. Kısa tarafı e, eğer eksiltirsek yedi ağaç. Bu şekilde topladığımız zaman kırk altı ağaç dikilir. Test üç. yirmi dört, otuz altı, altmış dört boyutları olan bir dikdörtgenler prizması içine en az kaç tane eş küp yerleştirilebilir? A sekiz yüz kırk, B sekiz yüz altmış, C sekiz yüz altmış dört, D dokuz yüz, E dokuz yüz elli. Çözüm. Bir bütünün belli oranda parçalanması istendiğinden OBEB alınacak. Tabloda OBEB'i aldık. Kırmızı e, dikdörtgenler içindeki ikinin karesi eşit dört. Eş küpün boyutu olacak. Prizmanın hacmi küplerin hacmine bölersek prizma hacmi A çarpı B çarpı C, küpün hacmi A küp dersek küp sayısı eşittir prizmanın hacmi bölü küpün hacmi eşittir yirmi dört çarpı otuz altı çarpı altmış dört bölü dört çarpı dört çarpı dört eşittir sekiz yüz altmış dört bulunur. Yanıt C'dir.
Test dört. sekiz, on iki, on sekiz boyutları olan bir dikdörtgenler prizması şeklindeki taşlardan en az kaç tane tanesi üst üste konmalı ki bir küp elde edilsin? A otuz altı, B yetmiş iki, C yüz sekiz, D iki yüz on altı, E dört yüz otuz iki. Dördüncü testin çözümü. Parçadan bütüne gidiliyor. O halde OKEK alınacak. OKEK sekiz, on iki, on sekiz sayıların OKEK'i yan tarafta görüldüğü şekilde alındı. iki üzeri üç çarpı üçün karesi eşit yetmiş iki elde edilecek küpün boyutu bulunmuş. Yani yeni yapılacak küpün boyutu yetmiş iki olacak. O halde taş sayısı küp hacmi bölü verilen prizma taşın hacmi olur. Şimdi bu durumda küpün hacmi yetmiş iki çarpı yetmiş iki çarpı yetmiş iki bölü bize verilen taşların her birinin hacmi sekiz çarpı on iki çarpı on sekiz. Bölme işlemi yapılınca iki yüz on altı taş ile en küçük bir küp elde edebileceğimizi öğrendik. Yanıt D'dir. Test beş. Boyutları altı, dokuz, on beş santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalardan en az kaç tanesi uygun şekilde dizilirse en küçük boyutta bir küp elde edilir? A üç yüz, B beş yüz, C altı yüz, D yedi yüz elli, E dokuz yüz. Test beş çözümü. Yine parçadan bütüne gidiliyor. O halde OKEK alınacak. OKEK'i e, tabloda görülüyor. OKEK eşittir iki çarpı üçün karesi çarpı beş eşittir doksan. Küpün, yani istenen küpün boyutu olur. O halde taş sayısı elde edilecek küpün hacmi bölü tuğla hacmi, yani prizma şeklinde verilen tuğlaların hacmi olur. Tuğla sayısı eşittir doksan çarpı doksan çarpı doksan bölü tuğla prizmasının boyutları altı çarpı dokuz çarpı on beş eşittir dokuz yüz bulunuyor. dokuz yüz tuğla ile en küçük küp elde edilir demektir. Yanıt E.
Test altı. kırk beş, elli dört, altmış üç litrelik üç ayrı kapta bulunan yağ en az ölçümle ölçülmek isteniyor. Ölçü kabı kaç litrelik olmalıdır? A dokuz, B on sekiz, C yirmi, D yirmi iki, E yirmi dört. Altıncı testin çözümü. Şimdi bir bütün parçalara bölünecek. O halde OBEB aranacak. Şimdi biz bu yan tarafta OBEB'i bulduk. Kırmızı dikdörtgenler arasına ortak bölenler bulundu ve OBEB eşittir üç çarpı üç eşit dokuz kilogramlık ölçü kabı olmalıdır diye bulduk. Yanıt A'dır. Test yedi. üç otomatik zil dört, beş, altı saatlik aralarla çalıyorlar. Saat on dörtte aynı anda çalan üç zil saat kaçta yine aynı anda çalar? A otuz, B kırk, C altmış, D yetmiş, E doksan. Test yedinin çözümü. OKEK alınacak çünkü ileriki bir saatte aynı anda çalmalar isteniyor. O halde OKEK'ini tabloda gösterdik. Şimdi aldık. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş eşit altmış. Saat sonra aynı anda tekrar çalarlar. Yanıt C'dir. Teşekkürler. Yeni bir derste buluşmak üzere. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Abone olup dersleri sırasıyla takip edebilirsiniz.